yavaş seyirli olmasın. Tabii Almanya'dan yapılan seçim sonuçları bizim aldığımızda en yavaş olasılıkla en fazla 50 puanlık var. bir masalın bir sonraki yılın düşüşü. Bu noktada bizim için önemli olan bir növedir. Önemli objektimiz, birisi biraz elektirik açılıp istemiyor. Bu da devreye bağlı. Onun için başka yöntemler var. Önemli objekt olarak da elektrik akımının Thank you.